YKS 2024 başvuruları başlıyor. Geldik mi yine? Bu videoda YKS 2024'e nasıl kayıt olunur en ince ayrıntıya varana kadar anlatıyorum. İzle, paylaş, herkes faydalansın. Öncelikle arkadaşlar ÖSYM şifresine ihtiyacımız var. ÖSYM şifresini ya ÖSYM bürolarından veya koordinatörlüklerinden ücretli bir şekilde alabilirsiniz. Ya okuduğunuz liseden alabilirsiniz yine belli bir ücret karşılığında. Ya da yeni kimlik kartınla e-devlet şifren varsa ücretsiz bir şekilde e-devlet üzerinden de YKS'ye başvurabiliyorsun. Bu işlem ücretsiz oluyor. Geçmiş dönemlerde ÖSYM şifren varsa ve daha önce sınava girdiysen artık yeni bir işlem yapmana gerek yok. O bilgilerle yine AİS sisteminden sınava kayıt olabiliyorsun. Yeni kimlik kartın varsa ve e-devlet şifren varsa AİS ÖSYM sitesinden yine ücretsiz bir şekilde sınava kayıt olabiliyorsun. Herhangi bir şekilde ücret vermene gerek yok. Fakat bunlar yoksa az önce bahsettiğim gibi okuduğun liseden veyahut da ÖSYM bürolarından ücretli bir şekilde ÖSYM YKS sınavına kayıt olabiliyorsun. Peki e-devlet şifresi nasıl alınır? PTT'ye TC kimlik kartına gidiyorsun ve alıyorsun. Çok basit. Ya da daha önce www.turkiye.gov.tr hesabına cep numaranı kaydedip onayladıysan oradan da şifre alabiliyorsun. Bu önemli hususları hallettikten sonra Google'a ÖSYM AİS yazın. Çıkan ilk siteye girin arkadaşlar. Yukarıda sisteme giriş veyahut da e-devlet ile giriş kısmından artık hangisine sahipsen tıklayarak bilgilerini doldur ve sisteme giriş yap. Sol üst tarafta başvuru sürecindekiler yazar. Oraya tıkladığın zaman YKS 2024'ü görürsün ve ona tıklarsın. Burada ilk önüne çıkan şey kimlik bilgilerindir. Burayı kontrol et. Sağ alttan sonrakiye tıkla. Daha sonra adres ve iletişim kısmı çıkacak. Bunları kontrol et. Eğer ki burada çıkan adreste sınava girmek istemiyorsan ilk tıkladığında çıkan ana ekranın sol altında adres ve iletişim bilgilerinden hangi yerde sınava girmek istiyorsan doldurabilirsin. Burada bir sınır yok. Ama eğer ki adres ve iletişim bilgilerindeki kısım senin istediğin yerse hiçbir şekilde kurcalama. Sağ alttan sonrakiye tıkla ve diğer sayfaya geç. Burada eğitim bilgileri kısmı geliyor. Soldaki butona bas ve geç. Daha sonra önüne çıkan sayfa en önemli sayfadır. Burayı madde madde anlatıyorum. Dikkatli dinle. En üstte öğrenim durumu yazar arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman eğer ki son sınıf öğrencisiysen, yani 12. sınıfsan, okuyorsan veya açık liseden okuyorsan sorun yok. Kod 1'i tıklıyorsun. Eğer mezunsan ve geçen sene herhangi bir yere yerleştirilmediysen, dümdüz mezuna kaldıysan kod 4'ü işaretliyorsun. Daha önce herhangi bir yeri kazanıp ama kayıt olmadıysan kod 5'i tıklıyorsun. Üniversitede aktif veya pasif veya dondurduğun bir kaydın hala bulunuyorsa kod 6'yı tıklıyorsun. Ve daha önce 2 yıllık veya 4 yıllık fark etmez bir üniversiteden mezun olduysan kod 7'yi tıklıyorsun. Üniversite okuyorsan ve üniversiteden kaydın kendi kendine silindiyse de kod 8'i tıklıyorsun. Daha sonrasında sınav merkezi seç diye bir buton çıkar. Hatta iki tane çıkar. İlk kısma yazdığın yer %99 ihtimalle sana çıkacak yerdir. Aynı il iki defa yazılmaz. İkinci merkeze genelde bireyler yakın çevrede olan yerleri yazarlar. Ama dediğim gibi çok yüksek ihtimal ilk sıraya işaretlediğiniz çıkar. Ve ondan sonraki butonda arkadaşlar bu yazan uzun yazının altındaki butonda çok basit bir şey var.
Lisede din kültürü dersi aldıysan kod 1'i tıklıyorsun. Bu ne anlama geliyor? TYT Sosyal'de 21, 22, 23 ve 25. soruyu çözmeyeceğin anlamına geliyor. Ve AYT SOS 2'yi çözeceksen de 41, 42, 43, 44, 45 ve 46. soruyu çözmeyeceksin anlamına geliyor. Eğer ki lisede din kültürü dersinden muafsan, yani farklı bir dine mensupsan burada ikinci butonu seçiyorsun. İkinci butonu seçenler de TYT Sosyal'de ilk 15 soruyu işaretleyecekler. 16, 17, 18, 19, 20'yi işaretlemeyecekler. 21, 22, 23, 24 ve 25'i işaretleyecekler. Aynı şekilde AYT SOS 2'ye gireceklerse ilk 34 soru işaretleyecekler. 35, 36, 37, 38, 39, 40'ı işaretlemeyecekler. 41, 42, 43, 44, 45, 46'yı işaretleyecekler. Yani bu seçenek tam olarak bu durumu belirliyor. Son butonda ise sadece yabancı dil yani YDT sınavına girecekler dolduracak. Eğer ki dil sınavına girmeyeceksen bu butonu boş bırak ve geç. Daha sonra çıkan ekranda arkadaşlar 3 buton çıkıyor. Burada TYT zaten mecbur işaretli. AYT'ye girmek isteyenler AYT işaretleyecek. YDT'ye girmek isteyenler YDT işaretleyecek. Her ikisine girmek isteyenler her ikisini de işaretleyebilirler. Daha sonra önüne sağlıkla engelle ilgili bir sayfa çıkıyor. Onu direkt teğet geçiyorsun. Daha sonra arkadaşlar kontrol edip onaylıyorsun. Önüne yeşil tikli bir sayfa çıkıyor ve kaydın şu an için tamamlanmıştır. Tabi son bir aşama var arkadaşlar. Ücret ödeme aşaması. Ücret ödeme aşamasının iki yöntemi var. Fakat en kolay yöntemi anlatacağım. Diğer yöntemleri anlatmayacağım. Gerek yok zaten.
Google'a ÖSYM ödeme yazıyorsunuz. Çıkan ilk linke tıklıyorsunuz. Daha sonra açılan ekranda arkadaşlar gerekli bilgileri doldurduktan sonra önünüze bir sayfa çıkıyor. Buradan Trendyol'dan alışveriş yapar gibi kart bilgilerinizi yazıyorsunuz ve ödemenizi basit bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz.
Ya da bu mükemmel kolay yöntemi tercih etmeyenler de ÖSYM'nin yayınladığı kılavuzdan hangi bankamatiklerden ödeyeceklerini öğrenebilirler. O bankamatiklerden de paralarını yatırabilirler. Ama kolay varken zoru niye seçsinler? Sınav dönemi boyunca bu denli ayrıntılı bilgiler devam edecek. Beni takip etmeyi unutma.